Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jo iki harf bir kelime. Evet. Bugün gördüğünüz gibi Gangster New Orleans oynuyoruz. İkinci kez, evet. Arkadaşlar bugün boş boş takılacağız. Yani full polislerden kaçacağız. Evet, başlayalım. Gel buraya dayı. İlk önce seni öldürmekle başladım. Bayılıyorum bu sese ya. Güzel ses değil mi? Evet. Şimdi araba mı çalalım, adam mı öldürelim? Adam öldürelim. Gel lan buraya. Seni de hiç sevmedim amına koyayım. Yemin ediyorum var ya, bu tipleri hiç sevmiyorum ha. Motoru çalacağım dedim, çalamadım. Kıralım şimdi. Oh. İyi, çok iyi. Gidelim sürelim. Yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Polis bey defolun gidin, ecelinize susadınız. Polis bey defolun gidin, ecelinize mi susadınız? Polis kaç kaç kaç. Polis kaç kaç kaç. Ne güzel şarkı söylüyorum değil mi? Sesim aynı Yıldız Tilbe'ye benziyor, yemin ediyorum amına.
Tabii efendim.
Yani Yıldız Tilbe görse der ki aha aynı ben. Yemin ediyorum öyledir. Neyse. Virajımız uf ne güzel kayıyor değil mi araba? Tıpkı ben ha. Ben de eskiden kızlara böyle kayardım. Sürelim bakalım. Arkadaşlar benden çok iyi makas ustası derler. Görüyor musunuz? Hiç durmadan araba sürüyorum. İnşallah nazar değmez. Ben böyle deyince genellikle nazar değiyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Aha, sıka sıka gidelim bu sefer de. Önümüzdeki bir polis, ona sıkalım. Evet. Böyle böyle gideceğiz işte. Oho. Uçar mıyız? Para oğlum uçtuk lan. Ne güzel uçtum amına koyayım değil mi? Çekil bakalım önümden. Pis polis. Hırsız polis. Hırsız polis. Hırsız polis. Gidin lan buradan. Size ihtiyacım yok lan benim. Gidin lan. Kimse Jo iki harf bir kelimeyle baş edemez.
Hepinizi ezer geçerim lan. Siz benim için fıstıksınız oğlum. Arkadaşlar bu arada sıradaki inceleme videomuz sürekli dizi olacak. Haberiniz olsun. Gel lan burada siktir senin ananı. Git lan buradan, daha kaçıyorum ben daha. Daha kız kaçıracağım amına koyayım. Seninle mi uğraşayım yoksa kız kaçırmakla mı? Göt veren puşt. Evlat senin yerinde olsaydım arkama bakmaz kaçar giderdim. O yüzden siktir git buradan. Amına kodumun polisleri. Durun artık lan. Arabanın amına koydun zaten. Lan durmuyor hala ha. Arabanı patlatacağım, eninde sonunda olacak. Of 3 yıldız. Lan arabanın anası sikildi iyice, yemin ediyorum. Patlayacak. Patlama lan patlama. Bu arabada 1000 küsür yol gider. Patlarsam da senin de patlayayım amına koyayım. Oh ne güzel oldu, gördün mü? Yaşasın kötülük. Bu araba da patlayacak. Dumanlar çıkıyor arabadan amına koyayım. Bu da patlayacak, iyice canımız gidecek zaten. Bassana lan, bas bas. Ne biçim arabasın sen amına koyayım. Oğlum bas amına koyayım. Patlayacaksın yoksa. Polis bey. Lütfen bırakır mısınız beni? Aha patlamış zaten araba. Benim haberim yok. Neyse. Gidelim bakalım. Ha, polisler de bırakacakmış amına koyayım. Kimse çok iki harf bir kelimeyi ele geçiremez. Evet. İlerliyoruz. Zafere doğru hücum. Arkamda geliyorlar amına koyayım. Siz benim arkamdan gelin, bir de sikimin başına gidin. Ha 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 ha. Yaşasın kötülük. Evet. Hızlıca gidiyoruz. Oo da. Sen oradan kaçamazsın ki amına koyayım. Aha. İyi bok yedin geri zekalı. Bakalım. Oğlum bunlar da bu dağdan atlayacak. Uf. Oğlum geberdi lan bunlar. Arabaların amlarına koydular gittiler, bana daldılar ha. Ne haberler dayı? Sikseniz beni yakalayamazsınız amına koyayım. Lan gidin amına koyayım ya. Sizinle mi uğraşacağım? Siz var ya bu çeşmeyi gömerim amına koyayım. Has. Sizin ben ananızı götünden sikeyim ya. Amcık herifler. Amcık.
Hiç mi araba yok amına koyayım? Hiç mi araba yok lan? Araba için teşekkürler kardeşim. Aha ulan çarptık amına koyayım. Arkadaşlar bu arada siz niye benim videolarımı beğenmiyorsunuz? Ha? Sizin için her şeyi yaptım ben. Ama siz neden beğenmiyorsunuz? Size layık değil miyim yoksa? Söyleyin bana. Söyleyin bana. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Nasrettin Hoca. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Evet, zafere doğru ilerliyoruz. Zafere böyle bok ilerleriz ama neyse. Ne oldu lan, iki arabada patladı amına koyayım. Yaşasın kötülük, gel buraya artık sen de bizden birisin. Hi hi hi. Kimse beni yakalayamaz. Kimse benim gibi değil. Evet, ne oldu lan? Gelemiyor musunuz? Aa, polis geliyor. Ben bunu buradan öldürürüm ki. Ben bunu buradan öldürürüm ki. Bu beni öldüremez. Ben bunu öldürürüm amına koyayım. Bakalım. Oo, yetişemedi. Oho, bu yaşamaz ki. Bu ölür amına koyayım. Tüm polisleri gibi bu da salak. Yemin ederim salak. Salak. Oğlum peşimizde kimse yok lan. Niye? Ben polisleri bugün peşime takacaktım oğlum. Gelsenize amına koyayım. Kurbanlık koyun gibi bekliyorum vallahi. Bu polisler de işlerini yapamıyor. Yemin ediyorum ya. Rıza baba seni bekliyorum. Alo Rıza baba. Olay yerine çok yakınız. Gelmek gelecekleri yok ya. Gidek. Başka şeylerle uğraşacağım ben. İner misin arabadan güzel kardeşim? Kafanı buraya vurmak istemiyorum ama vurdurtuyorsun işte. Gel buraya. Bu arabayla gideceğiz şimdi. Yeni araba buldum. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? 2026'ya girmek üzereyiz. 2025 yılın nasıl geçti? Fantastik Dörtlü çıktı. Thunderbolt çıktı. Ve Ali Koç gitti.
Ronaldo, Messi hala var. Brad Pitt'in saçı kel oldu. Öyle şeyler işte. Aslında çok da iyi bir sene geçmemiş amına koyayım ya. Neyse bu arabayı çalalım. Krom nasıl ama efsane değil mi? Gel lan buraya gel. Oo nasıl patlattım ama. Efsaneyim ben. Ben efsaneyim. Oğlum polis arabası hala orada, orada lan. Beni park ettim. Zafere adım ileride. Adım adım ilerliyoruz. İlerliyoruz evet. İlerliyoruz, bir bok bulamıyoruz amına koyayım ya. Lan. Oğlum bir siktirin gidin lan. Gebertirim lan sizi. Sizi vallahi burada haşlama yumurta ederim ha. Gidin lan buradan. Polisler düştü sanırım yine. Evet, patlayacaklar amına koyayım. Benim araba da patlayacak. O yüzden benim acilen aşağı inmem şart. Of ya. Araba da patladı. Alın işte bunu. Polis peşimizi bıraktı. Ne boktan ilerliyor ya. Neyse. Oo. Pizzacı dükkanı. En sevdiğim. Evet. Bakalım burada neler varmış. Bir bok yokmuş amına koyayım. Aa, polis. Ne gidin lan siz basit polislersiniz amına. Aha, araba. Çekilin oradan. Açalım bu kapıyı. Evet. Polisler geliyor mu? Geliyor. Gidin lan buradan. Burası benim mekanım.
Dağa kaçıyorum ben daha. Siz nereye amına koyayım? Evet, tünele de giriyoruz. Kimse bizi yakalayamaz. Aha. Gelmiyorlar ya. Korktular sanırım. Tam onlar tünelin öbür ucunda. Evet, ilerleyelim. Lan bir siktirin gidin lan. Lan oyun dondu. Lan oğlum oyun dondu lan. Amına kodumun oyun dondu lan. Oyun oyun. Oyunun amına. Arabada patladı. Oğlum oyun dondu. Oğlum kendine gel la. Oyun dondu. Lan. Sikerim böyle oyunu. Oyun dondu la. Hah, düzeldi. Amına kodumun oyunu. Boşa boşa araba gitti amına koyayım. Aa, polis bey siz de mi orada atladınız? Siz de bu ara birazcık atlayıp zıplıyorsunuz ama. Olsun be. İşinizi yapıyorsunuz polis bey. Neye gülüyorum biliyor musunuz? Duvardaki adalet yazısına. Evet. Niye bunu söyledim bilmiyorum. Çok gereksiz bir laf oldu. Ne demişler? Bir şey de dememişler. Ankara'ya geldik amına koyayım. Ankara, Ankara, güzel Ankara. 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 Bu da patlasın, videoyu burada bitirelim. Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olun ve like atın lütfen. Gerçekten ben bunu istiyorum. Kanalıma abone olun, like atın lütfen. Beni sinirlendirmeyin lan. Ben Jo, iki harf bir kelime.